Arkadaşlar tek şehirdeyiz. Ender gözü nereden geldi? Bir bakacağım. Oynamaya başlar başlamaz Ender gözü. Yani bir bakın. Nerede bu? Nerede arkadaş? Gören var mı? Aa, yok. Dur bir dakika arkadaşlar. Bende bir sıkıntı var. Ender gözü alındı mı? Ender gözü alındı mı? Alındı. E nerede? Bilmiyoruz. Hadi hadi hadi. Bulamıyorum. Her neyse ben kendim bulurum. Belki şuralarda alacağım. Ender gözü. Her neyse. E, e, yavaş ışınlandım. Neredeyse. Oh. Silverfish. Fish, silverfish, fish, silverfish. Arkadaşlar burada bu, ben buraları böyle süslemedim, haberiniz olsun. Ha, şöyle atabilir miyim? Haha. Enerjimi gördünüz mü?
Ne oynayalım Türkan?
Kış. Kış onu.
Hadi oynayalım.
Hadi sen bilin
Cu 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 cu.
Benim ağacı. Ne? Ne, ne yapacağım?
Bu kış.
Ne yapayım?
Kış.
Al sana, al sana, seni döverim ha.
Oo.
Ha kırdım.
Şimdi şunu alacağız.
Ha. Al seni de döveyim.
Ha, baksana redstone.
Hmm.
Kardeşim değil.
Bunu minnak bir alan.
Aa. Kız kırmızı çok akıllısın.
Oo. Böyle dalmam gerek yerin altına böyle.
Baba. Bilmiş. İstemiyorsun.
Ay neredeyim ben?
Hadi baba bunu.
Ha, burada mıyım?
İzliyorum kızım.
Ama baba izlemiyor.
Ah geldim.
Ama öyle değil.
Kalp yapayım mı? Sil bunu.
Aa! Hadi bak. Aa.
Dur. Dur bekle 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 yapıyorum.
Ben yapacağım ben.
Ne yapacağım ben? Al yap, tamam tamam.
Buradan devam edelim ben. Bu su nereye geliyor ben merak ettim ha.
Hadi sen yap. Baba.
Artık şimdi şimdi
Ne yapayım? Kalp yapayım mı?
şimdi buradan baş.
Tamam mı?
Nerede bu?
Ama bu değil.
Ne yapayım?
Bardak.
Bu arada birbirlerinden garip yumurtalarım var.
Bende.
Pembe mi olsun?
Ha, karton golem mi?
Rengi bende.
Ay ne yapıyorlar? Gelin buraya bir siz. Siz bir buraya gelin hele.
Ne çizeyim?
Göz.
Göz mü?
Gözlü.
Göz mü gözlük mü?
Gözlü.
Öldük.
Mavi. Mavi mi pembe mi?
Bende.
Pembe mi? Hangi renk?
Pembe.
Seni ben pembe yaparım şimdi, pembe. Tamam hadi. Gözlük mü?
Şimdi böyle.
Dur dur dur.
Ama kaş. Kaş, kaş.
Kaş mı? Şöyle. Burun?
Aç. Açıyorum.
Bir envanterime bakayım.
Aha burun.
Ama bu değil ki.
Burada da bizim okulda öğrendiğimiz şeyler.
Ya bak seni ben keserim keserim. Seni. Bu hangi renk ya?
Bu ne, yeşil mi?
Koş.
Hangi renk?
Ben ben.
Pembe.
Böyle gezip gezip duracağım.
Ne yapayım?
Bu arada bir gariplik var.
Tamam, ne yapayım? Ne yapayım?
Antik şehir yok.
Yaş.
Ne?
Yaş.
Anlamıyorum.
Yaş.
Hı.
Sen bu yaş yapıyorsun.
Tamam, ne yapayım ama ne yapayım? Yaş ne ya?
Bu yaş yaş
Çizdim.
Böyle. Oo, o tam bir enerji.
Bu yaş. Anlamadı mı?
Anlamadım.
Ama baba.
Ben biliyorum ne çizeceğimi. Ne biliyor musun? Tavşan.
Oh. Oh, yardım edin. Yardım, yardım, yardım.
Devam eder yeri.
Şimdi ne?
Yardım ihtiyacı var.
Tavşan çizeyim mi?
Ben tavşan gidiyorum ya.
İşte böyle Kayra. Ezakilere hizmet etmeyi reddettiğim için cillatın parmaklarım bu hale geldi.
Ah, dur. Ben de çizeyim mi?
Ya.
Dün size yaptıklarını bugün diğerlerine yapacaklar. Sen ve arkadaşlarını korumamı mı istiyorsun?
O da tavşan.
Bir de ben bir tane de ben çizeyim mi sana?
Ben Ezaki tahtının gerçek varisiyim Masum.
Buna tavşan ya.
Hangi renk?
Böyle.
Hangi renk çizeyim? Yeşil.
Sen Kral Emperor'ın sonundan mı geliyorsun?
Elbise, yeşil,
Bunun sadece bir söylenti olduğuna inanıyordum.
çabuk eli,
Bugünün geleceğini asla tahmin edemezdim.
Bir enerji zamanı.
Sana yardım etmek için ben ve halkım yanındayız. Bu zulüm artık sona erecek. Sadece bizden ne yapmamızı istediğini söyle. Şimdilik sadece bekleyin. Gün sonunda ben ve arkadaşlarım Nehir çıkacağız. Onları da kendi tarafımıza çektikten sonra
Ah.
Ama Kayra, bir şeyler yapmalıyız. Çok dikkatli olmalıyız.
şey,
Ezaki casusları aramızda olabilir. Dediğim gibi tüm sadık adamlarını topla ve haberlerini bekle. Çünkü savaş çok yakında başlayacak.
O, G,
Böyle kalsın derken yani burayı da mı kapatmak zorundayım illa? Buralara bir bak.
Bak işte Böyle. Baba, hiç beni gelmiyorsun.
Tamam. Ben şimdi üstümü giyinmeye gidiyorum kızım. İşe gideceğim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün T O K ekranında üç farklı T R T Çocuk uygulamasını inceliyoruz. Bunlardan biri T R T Çocuk Anaokulu, biri T R T Çocuk Oyun Dünyası ve sonuncusu T R T Çocuk Kitaplık. Eğitici, eğlendirici ve ebeveynle çocuk arasında verimli zaman geçirmeye fırsat veren
Ben bir şey denemeye kalkışacağım.
değerlendirilmeden geçirilen bu uygulamalarla aracınız istasyonundayken keyifli vakit geçirebilirsiniz.
Warden spawner'ı.
Hadi sen de uygulamaları indir ve oyna.
Warden spawner'ı yapsam.
Unutma, sen neredeysen T R T Çocuk orada.
Warden...
Matematik sorularına cevap vermek hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı. İbi'nin sürprizlerle dolu macerası yepyeni özellikleriyle artık daha eğlenceli, daha uzun. İbi'nin macerasına katıl, matematik bilgini geliştir ve yolculuğu tamamla.
Oh. Warden spawner'ı.
İbi tüm mobil platformlarda seni bekliyor. Hadi hemen indir, maceraya sen de ortak ol.
Ben bir şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar pek yapamadım sanki. Hadi dışarıya, dışarıya.
Kurt gitmiş, bu kez yolda yaşlı bir kurda denk gelmiş. Kurt da Oğuz'a nereden geldiğini, nereye gittiğini sormuş. Oğuz'un başından geçenleri öğrenince beni de al yanına demiş. Yaşlı da fırsat bulduğu için elinden geleni yapıp
Arkadaşlar ben